O ağacın, Yıldız sana teşekkür ediyorum. O ağaç nasıl yarmış da taşın arasından çıkmış değil mi? O ağaç bunu yapabiliyorsa bizim kendimizle ilgili yargı içerisinde olmamamız gerekiyor değil mi? Sizce olmamız gerekiyor mu? Özgür olmamız gerekiyor. O yapabiliyorsa sen de yapabilirsin. O ağaç o kadar taşı yarıp yarıydı. Şimdi hiçbirimizden bu mazereti beklemiyoruz. Neyi beklemiyoruz? Ya benim şöyle yok, böyle yok, şu kadar bilgim yok. Bu olma hali arkadaşlar. Bilginizle ilgili değil ki. Bu sizin kendi tohumunuzda, kendi mevcudiyetinizde olan bir şey. Ne? Sonsuz sınırsız diye nitelendirdiğiniz Allah hakikati, Allah bilinci kendi mevcudiyetinizde. İlk önce bunu kabul edelim. İşin başlangıcı kabul etmek. Sonra o toprakta demleniyor, demleniyor, demleniyor. Zamanı geldiği zaman kabuk ne oluyor? Çatlıyor. Ne olursa olsun. İster bir gün, ister 5 gün. Ve artık filizlenmeye başlıyor. Ve onu gördüğün zaman, işte o filizlenmeyi gördüğün zaman zevkten dört köşe oluyorsun. Aşk ehli oluyorsun böyle. Kuşları nasıl değil mi? Ötüyorlar öyle. İzin verin yani, şey yapmayın. Kendinizi nakıs, eksik görmeyin. En büyük engel bu. İşte o eksik hata görürseniz, noksan görürseniz o çekirdeğin içine hapsolursunuz. Lütfen hepinizden rica ediyorum. Bırakın artık arkadaşlar, bırakın. Şöyle olacak, böyle olacak da işte nefsi emmare olacak, levvame olacak, mülhime olacak, mutlu. Bırak, bırak. Bırakın arkadaşlar. Zaten kendi mevcudiyetiniz o gerçekliğin, o hakikatin ta kendisi. Önce bunu kabul edin. Sonra adım atın. Minicik, çok büyük bir adımlar değil. Minnacık. Sonra gün içerisinde bunu deneyimlemek için günde 3 kez zaman ayırın. 3'er dakika dinlenin. Hiçbir şey yapmayın. Oturun. Sadece bunu zevk edin. Hiçbir şey yapmayın. Orada olun ve nefes alın. Bu kadar. Bak emin olun bak. Büyük mü? Yapılabilir bir şey mi Güler'e?
Hem de nasıl hocam, hem de nasıl.
Yani 3 dakika ben hakkım diyeceksin, orada oturacaksın.
Evet.
Bitti. O ondan sonra büyüyecek, büyüyecek. Nasıl bir ışık olacak biliyor musun? İnanın o ağaç, o taşın arasından çıkan filizden çok daha gür ve güçlü bir şekilde var. Gür ve güçlü bir şekilde dile geleceksin. Yani şöyle, yani bu hakikat diyelim ki şu anda İkrami'nin dilinden dökülüyorsa sizin her biriniz bunu çok, hepiniz bunu en üst versiyonunuzda yaşarsınız, deneyimlersiniz.
Hocam bir de orada mesela Tuba ağacını da tefekkür etmek lazım.
Bunu bu
Yani Tuba ağacı nasıl olunur? Tuba ağacının kökleri yukarıdadır.
evet, Evet. Evet.
Tefekkür edelim aşklar, tefekkür edelim aşk olsun.
Çok güzel. Abi. Evet. Evet. İşte yaşam dediğin esasında Tuba ağacından geliyor.
Evet, tek gerçek Tuba ağacı olmaktır.
Bazı, evet.
Ben oyum yani, ben Tuğba'yım.
Evet. Tuba ağacı öyle. Kökleri atide. Diyoruz ya hep yaşam diyoruz ahiret boyutundan akıp geliyor. Tuba ağacı öyle. Kökleri ruh boyutunuzdan, ahiret boyutunuzdan, gelecekten ati diye nitelendirdiğiniz oluş halinden akıp gelir. İnsanın kendisi Tuba ağacı, gülerek.
Evet hocam, evet.
Heh. O zaman oradaki kökleriniz neyse oraya odaklanacaksın.
Evet.
Ben dediğin zaman oraya işaret edeceksin. O zaman zevkten dört köşe olursun. O
Hocam çok teşekkür ederiz.
zaman
Çok güzel hatırlatma yaptınız.
dokunursun o ruhuna, o ruhundaki gerçekliği. Yüzü nasıl güler? Eminlik, evet. Eminlik hasıl olur. Nasıl şey diyor Ali Baba diyor ya, ilk defa diyor <laughs> böyle zevkten dört köşe adımlara nasıl adım atarsınız gülerek ha?
Zevkle, zevkle.
Nasıl dokunursunuz?
Kıskana kıskana, değil mi?
Nasıl birisini? Nasıl birisi?
Sağ solu kıskanır, sol sağı kıskanır.
Çok basit şeyler söylüyorum.
Çok güzel şeyler.
Çok basit şeyler söylüyorum bak. Yüzünüze nasıl dokunursunuz bak. İnanın bak. Saçınıza nasıl dokunursunuz? Anlatamam. O naifliği, o nazikliği bir hissetseniz işte o zaman Tuba ağacı meyvelerini vermeye başlar. Evet.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Canlar, ben bir şey birinden duydum. Hemen yazdım onu.
Bir şey daha söyleyeyim izin alayım. İşte buraya geldiğiniz zaman tüm samimiyetini söylüyorum. Tüm samimiyetini. Her haliniz. Aklınıza ne gelirse gelsin. Her haliniz o ibadet dediğiniz şey neyse o olur. Ve gerçek bir yaşam olur. Ve bu gerçek yaşamı hissedersiniz. Hepinize, her birinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bunları söylemek fırsatı verdiğiniz için. Hepinizi çok seviyorum.
Ben de varlığınızı onurlandırıyoruz.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
<chuckles> Ben şunu
Evet.